Arkadaşlar, eğitimlere devam ediyorum. Konuları gittikçe biraz daha zorlaştırıyorum. Ee, bu videoda da kodcular için beyin yakan bir konu olan döngü içinde döngü anlatacağım. Tek döngülü yapıları görmüştük. Şimdi iki döngülü bir örnek vereyim. Örneğin Simple M A, S M A, basit hareketli ortalama. Arkadaşlar, şu barın S M A'sını bulmam için periyot üç olsun. bir, iki, üç barın değerlerini toplayacağım. Kapanış üzerinden gidiyorsam bu üç barın kapanışını toplayacağım ve üçe böleceğim. Bu barın S M A'sını bulmam için tekrar bir, iki, üç taneyi toplayıp tekrar üçe böleceğim ve bunu her bar için yapacağım. Yani bir döngü bütün barları tarayacak. İkinci döngüde bu değeri bulmak için mini döngü içinde çalışacak. Yani üç taneyi veya periyodum on ise on tane barın değerini toplamak için çalışacak. Kodlamaya gidiyorum arkadaşlar. Artık e, önceden anlattığım şeyleri bu videoda anlatmayayım. Videolar daha hızlı, kompakt olsun. Değişken tanımlıyorum ve ismini veriyorum. Biliyorsunuz her şey sistem üzerinden gidiyor. Sistem nokta deyip grafik verileri diyorum. Şu anda elimde grafik verileri var. Ee, başka neye ihtiyacım var? Periyoda ihtiyacım var. Bu S M A kaçlık olacak? Periyot diyelim. Şuna integer tam sayı tipinde bir değer verelim. Periyot eşittir üçlük olsun. Yani üç barın ortalamasını alacak. Başka neye ihtiyacım var? Hesaplayıp değerleri dolduracağım bir listeye ihtiyacım var. Boş bir liste. Bunu da önceki örnekte anlatmıştım. Var S M A diyelim. Simple Moving Average eşittir. Ee, sistem nokta liste. Boş listeyi böyle tanımlıyorum. Sıfır dedim. Şu an boş bir liste de var elimde. Evet. Bakın burada görüyorsunuz tilde işareti hata olduğu zaman çıkıyor. Hatta şurada da görebilirim. Noktalı virgül bekleniyor diyor. Çift klikliyorum ve onun üstüne gidiyor. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bütün barları taratacağım haliyle. Önceki videolarda da söylediğim gibi.
Döngü için ne kullanıyorum bütün barları taratmak için? For. Tab tuşuna basıyorum. Otomatik diziliyor bunlar. Ee, neye kadar olacak? Grafik verilerimin sayısı kadar. Count sayı demek. <clears throat> Evet. Nereden başlayacak? Sıfırdan, ancak S M A biliyorsunuz. Ee, üç tane olduğu için bulunduğum barın önceki üç barına kadar, periyot kadar geri gidiyor. Eğer ben bunu sıfırdan başlatırsam e, periyot kadar geri gideceğim için listede olmayan bir yere giderim. Eksi üçlere falan giderim. Dolayısıyla bunu periyot kadar bir yerden başlatmam lazım. Yani üçüncü bardan başlatmam lazım. Evet, şimdi e, bir toplam değişkeni yapalım. Float diyelim. Toplam eşittir sıfır. Şimdi mini döngüyü kurmam gerekiyor. Yani periyot üç olduğu için e, üç tane barı toplayacak. Bunun için de tekrar bir döngü açıyorum. For diyorum. Tab'a basıyorum. Arkadaşlar, üsttekinin adı i idi. Buna değişik bir isim vereyim. J yapıyorum. Tab'a basıyorum. J'leri otomatik olarak dizdi. Bunun e, başlangıç ve bitiş noktaları önemli. J hangi bara kadar çalışacak? I barına, yani mevcut bulunduğum bara kadar gidecek. I ve bu bar dahil olacak. Küçük eşittir. Bulunduğum bara kadar gel. Peki hangi bardan başlayacak? Bulunduğum bar eksi periyot kadar geri gideceğim arkadaşlar. Evet. Atıyorum. sekizinci bardaysam şu an. Kaça kadar gelecek? sekize kadar gel. Ee, sekizden üç çıkar. beş, bir topla altı. Yani altı, yedi ve sekizinci barları toplatacağım şu satırla. Toplama işlemini nasıl yapıyorum? Toplam artı eşittir. Toplam değerinin üstüne ekleyerek gidiyorum. Datam hangisi? Ve listemin e, J elemanına gidiyorum. Yani bu döngüyü tararken altı, yedi ve sekiz nolu sekizinci bardaysam altı, yedi ve sekiz nolu barları to- toplayacak. Bunun için de döngü J üzerinden döndüğü için J datasını kullanıyorum. Close. Evet, bu satırda bunları topladı. Şu iki parantez arasında bu işlemleri yapıyor döngüde. Şu şekilde olabilir. Tek bir ifade varsa, yani burada başka bir satır daha yoksa şuna ihtiyacınız olmayabilir. Şu şekilde de yapabilirsiniz ama birden fazla satırsa mecbursunuz.
E, parantezleri kullanmaya, yani böyle olmaya mecbur. Burada tek satır var. Evet, toplam değerini aldım. Şimdi bunu S M A listesine hazırlayacağım. S M A'nın bulunduğum bar atıyorum sekizdi diyelim. I bulunduğum bar I ile ifade ediliyor. Eşittir diyorum. Topladığım değerleri toplam bölü periyot. Evet, hesaplatmayı yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu çizgiye, bir tane çizgiye aktarmam gerekiyor. Sistem nokta çizgiler. Hangi çizgiye aktarayım? İlk çizgiye sıfır. Buna bir değer atamam gerekiyor. Nokta değer eşittir S M A. Evet arkadaşlar, bu kod Simple Moving Average, basit hareketli ortalamanın yapılışıdır. Farklı yöntemler de uygulanabilir. Bunu bu şekilde alıyorum. Kontrol C ile kopyaladım. Ee, hata var mıdır bilmiyorum. Gidelim. Şurada sistem tanımlarına geliyorum. Kontrol V ile yapıştırdım. Kaydet diyorum. İsmine S M A diyeyim. Tamam dedim. Çift klikle uyguluyorum. Ee, çıkmadı. Sistem tanımlarına gidiyorum. Sıfır nolu çizgiyi aktif hale getiriyorum. Panel grafik üzerinde bir rengine açık bir renk vereyim. Kalınlığını da iki yapayım ve tekrar kaydettiğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, S M A'mız hazır. üç barlık. E, peki ben periyodu bire indirirsem ne olur? S M A direkt, e, datanın kendisi olur. Close datasının kendisi olur. Kaydet diyorum. Bakın şu an birlikte close değerlerini aldı. Close burada, burada ve burada. Üçü. E, fakat birini almış. iki yaparsam ne olur? Şunla şunun ortalaması bir şey çıkacak. Şuralarda bir değere gelecek bu. iki dedim. Kaydet diyorum. Bakın şu close'da şunun ortalamasını aldı. Burada çıktı. Üçlü dersem ne olur? Şu, şu ve şunun ortalaması şuralara bir yere gelmesi gerekiyor. Üçü alalım. Kaydet dedim. Evet, gördüğünüz gibi buralara bir yere geldi. Ee, teşekkür ediyorum. Bir sonraki örnekte buluşmak üzere.